Bugün sizlere tam yüz doksan yıl önce ortaya çıkan ancak beş ay sonra da ortadan kalkan Akdeniz'de kaybolan bir adanın hikayesini anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Akdeniz'in derinliklerinde tuhaf bir şeylerin olmakta olduğunu ilk fark eden balıkçılar olmuştu. bin sekiz yüz otuz bir yılı öncesinde Sicilya'nın güneybatı sahil açıkları halen mücevher yapımında çok makbul mercanların yaşadığı kayalıklarla ünlüydü. Ne var ki o yılın Temmuz ayında Sicilyalı balıkçılar suyun yüzeyinde çok sayıda balık ölüsünün olduğunu fark ettiler. Balıklar suda haşlanmış gibi yenecek kıvama gelmişti ama çok fena kükürt kokuyordu. Hatta koku o kadar kuvvetliydi ki bazı balıkçılar bayılmıştı. Birkaç gün sonra on Temmuz gecesi denizciler dalgaların arasından yukarıya doğru duman, kül ve lav saçan bir yanardağ ağzının belirdiğini gördüğünde balık ölümlerinin sebebi de anlaşıldı. Yanardağ ağzı ve birikintileri giderek büyüdü ve Ağustos'a gelindiğinde bir ada haline almıştı. Ada kayalıktan biraz daha iriceydi. Çapı sekiz yüz metre, sudan yüksekliği de altmış metreydi. Ama birçok potansiyel barındırıyordu. Hatta bazıları bunun yeni bir kıtanın oluşumunun başlangıcı olduğunu düşünmüştü. Avrupa gemicilik rotalarının tam kalbindeki bu ada kısa zamanda uluslararası bir anlaşmazlığın da konusu oldu. Fransa ve İngiltere Sicilyalılarla birlikte ada üzerinde egemenlik hakkı iddiasına girmişti. Ne var ki bütün bu tartışmalar boşa gidecek ve ada beş ay sonra deniz sularına gömülerek kaybolacaktı. Bu yüzden adaya kimileri l'isola che non c'è yani olmayan ada, kimileri de l'isola che se ne andò yani kaybolan ada adını verecekti. bin sekiz yüz otuz birdeki patlama meydana geldiğinde Sicilya tarihinin en çalkantılı bir döneminden geçiyordu. Henüz tek ve birleşik bir ülke olarak İtalya doğmamıştı ve Sicilya adası İtalyan Yarımadası'nın güneyinde kurulmuş bir devletin parçasıydı. Napoli de bu devletin içindeydi ve eskiden onun da adı Sicilya'ydı. Dolayısıyla bu ülkeye İki Sicilya Krallığı deniyordu ve kralı da bin sekiz yüz otuz yılında tahta geçen ikinci Ferdinand'tı. Gel gelelim yeni kral herkes tarafından meşru sayılmamıştı. Aynı zamanda halk kolera salgınıyla da boğuşuyordu ve o sırada tedavisi olmayan bu hastalığın ne zaman ve nasıl yok olacağı da belli değildi. Bütün bu çalkantılar arasında Sicilya'nın güneybatı kıyısı açıklarında yeni bir adanın belirmesi canının derdine düşmüş sıradan vatandaşın fazla ilgisini çekmemişti. Fakat yeni adanın konumu Kral ikinci Ferdinand ve diğer Avrupa ülkelerinin yöneticileri açısından çok ilgi çekiciydi. Palermo Üniversitesi'nden tarihçi Nino Blando, unutmayalım o zamanlar henüz Süveyş Kanalı açılmamıştı ve adanın pozisyonu Orta Doğu ile ticaret rotasını kontrol açısından çok elverişliydi diyor. Daha da önemlisi adanın çevresindeki sular devletlerin de onayıyla düşman ülkelerin ticari gemilerini yağmalayan korsanlarla doluydu. İngiltere, Fransa ve iki Sicilya Krallığı'nın tümünün kendine bağlı korsanları vardı.
Ve bunlar genellikle Osmanlı İmparatorluğu gemileriyle de savaş halindeydiler. Adanın konumu göz önüne alındığında adanın iki Sicilya Krallığı'na ait olması çok makul görülebilir. Ona Kral ikinci. Ferdinand'a ithafen Ferdinandea adını verdiler. Ama Sicilyalıların talihsizliğine bakın ki oluşur oluşmaz adaya ilk ayak basanlar İngiliz denizciler olmuştu. İngiliz denizciler adaya Terra Nullius, kimsenin toprağı olmayan, işgal etmenin serbest olduğu toprak ilan ederek bayraklarını diktiler ve o sırada donanma komutanı olan Sir James Graham'ın adını verdiler. Fransa da fırsatı kaçırmak istemedi. Bölgenin haritasını çıkarmak için kaşifler gönderdi ve onlar da adanın en yüksek yerine bayrak çekerek su yüzüne çıktığı aydan dolayı adını Julia yani Temmuz koydular. Anlaşmazlık beş ay devam etti. altmış bir metre yüksekliğindeki ada çökmeye başlamıştı bile. Eylül sonuna gelindiğinde adanın sudan yüksekliği on sekiz metre civarına inmişti. Bir ay sonra ise sadece birkaç metreye. Nihayet bin sekiz yüz otuz bir yılının Aralık ile bin sekiz yüz otuz iki Ocak arasında ada tamamen sulara gömüldü. Etna Gözlem Evi'nden Danilo Cavallaro sorunun adanın zemindeki kayaların büyük ölçüde lav külünden oluşmasından kaynaklandığını söylüyor. Bu çok dayanıksız kaya türü dalgalarla kolayca erozyona uğramıştı. Şaşırtıcı bir şekilde Fransa'nın yolladığı kaşifler aslında bu ihtimale karşı uyarıda bulunmuşlar ama Fransa batan adanın egemenliği iddiasını ısrar etmişti. Akdeniz'de stratejik bir üs sahibi olma düşü her üç ülke için de hayal kırıklığıyla sonuçlanmış olabilir. Ama kısa ömürlü ada o zamandan bu yana Jules Verne dahil nice yazara ilham kaynağı oldu. Jules Verne, Kaptan Grant'in Çocukları ve daha sonra Kaptan Antifer'in harikulade maceralarında bu adadan bahseder. Ayrıca diğer ünlü masal kahramanı Peter Pan'in yaşadığı Neverland yani Düşler Ülkesi bile bu adadan esinlenmiş olabilir. Aa, la, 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 lay, lay. Gizemli ve ilginç olayları anlattığımız Gizibu'daki videolarımızı beğeniyorsanız yorum yazmayı, beğeni yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.